Merhaba arkadaşlar. Bugün e, İki Yıl Okul Tatili adlı kitabın özetini çıkaracağım. E, ah yani çoğunu hatırlamıyorum ama yine çıkarabildiğim kadar çıkarmaya çalışacağım. Bir grup arkadaş işte e, şey yapıyorlar. E, adı neydi? Ok- okullar onları altı hafta altı haftalık bir gemi şeyini çıkaracak. E, bazıları yani küçük, bazıları da büyük, yani sekiz ile on beş yaş arası kişiler. İşte, işte e, çıkaracakları gemide e, onun bir tane kaptanları da varmış, yetişkin bir insan. Onlara da bayağı bir yetecek e, e, erzak falan da varmış. İşte e, o öğrenciler o gün gemide kalma gemide uyumuşlar. Fakat uyandıklarında o, o gemiyi e, işte limana bağlayan o ipin olmadığını ve deniz e, okyanusta sürüklendiklerini görüyorlar. Yani tek başlarına var. Kaptan falan da yok. Bir tane e, adaya şey yapıyorlar. Adaya düşüyorlar. Bu adada işte hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bir kişi bir kişi adı neydi? E, no, gün, günlük yazıyor. İşte ama işte iki bayağı bir hayatta kalmayı başarıyor. İki yıl boyunca yani altı haftalık erzakla hayatta kal, kalabiliyorlar ama oldukları adı, adada mesela avlanıyorlar falan da bir, bir sürü silahları ve cephaneleri de var. İşte böyle e, yaşamlarını sü- sürdürürken o adada birinci yıldayken e, bir, ikinci yıla geç, geçmeden geçmeden bir, bir ay bir iki ay ön, öncesinde ormanda işte keşfe, ke, keşif yaparken bir tane yerde kadın buluyorlar. Kadına işte su su bisküvi falan veriyorlar. Kadın kendine geliyor, diyor ki işte benim adım Kate. E, Severn adlı bir gemi, gemi, gemideydim. İşte ailemle birlikte yolculuktaydık. Ama işte e, gemi iki kişi girdi ve kaptanı öldürdü. Amaçları işte gemiyi bir yere götürmekti falan. Ben, beni öldürmesinler diye ölü taklidi yaptım. İşte daha sonra gemileri herhalde bu o, o, o adaya vurmuşlar. O günden sonra daha fazla dikkatli olmaya başlamışlar. Çünkü ya katillerin onların adası, onların adasında olduklarını biliyorlar. Daha sonra o, o bir de Kate'in gemisinde şey de varmış. İşte güver, güverteci güverteci mi ne öyle bir şey de varmış. Daha sonra güverteciyi de bulmuşlar. İşte Kate demiş ki orada biri var o şey falan. Güverteci de işte hikayesini anlatmaya başlamış. Demiş ki ben onlardan kaçtım, buraya geldim falan. Onlar sizin burada olduğunuzu biliyorlar. Uzun süredir sizi de göz, sizi gözlüyorlardı da. Ee, İşte tekrardan o ormana bakarken, bakarlarken e, o Wilson ve adamlarını görüyorlar işte katil, katiller de işte katillerin baş, başı Wilson. Haydi şey o güverteci diyor ki bi- bi- bizim kırılan gemiyi tamir edip buradan gidebiliriz. Wilson ve adamlarını öldürüyorlar. Daha sonra gemiyi tamir edip yola çıkıyorlar. Yoldayken bir tane e, gemi e, diyor ki e, at, işte onlar gemiye e, gemi kaptanının hikayelerini anlatıyorlar. Diyor ki gelin sizi işte gideceğiniz yere göt- e, götüreyim. <laughs> E, daha sonra işte gidiyorlar. Bunu e, bu o şey yapıyorlar. E, işte yani iki yıl iki yıl e, iki yıl geçmiş. Çocukların ailelerinin halini zaten hikayede diyor ki söylemeye gerek yoktur. İki yıl boyunca yani çocuklarını görmemişler. Ölmüş sanmışlar. Sonra bir anda ortaya çıkmışlar çocukları. Hepten iki yaş büyümüşler. O gör, gör, görmediği sürede. Daha sonra işte onların hikaye, hikayesi falan çıkmış. İşte bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.